Eğer bu ülkede hala delikanlı bir adam kaldıysa bunu kulak arkası etmez lan.
Arz!
Ver püsküyü, ver.
Kendinize gelin beyefendi.
Dur, dur sakin ol. Dur.
Hadi dedeler bekliyor nineler. Hastasıyız dede.
Sizden istediğimiz sadece bu hapları almak ve hiç kimseye hiçbir şey söylememek.
Dalgaya bir zararı yok değil mi?
Ben burada çok sıkıldım be kankacığım ya. Ben kabul ediyorum, yansın ortalık anasını satayım. Lokman! Yanıyorum Mehmet abi! Seneye bu dedeleri Eurovision'a yolluyoruz.
Kardeşim hapisten çıkıp direkt buraya mı geldin sen?
Ee, yok, önce bir eve uğradım.
Fuck you, you motherfucker! Ne diyorsun lan fuck muk? Bana bak, fakir fukaraya karıştırma. Kafayı kodum otur. Bakıyorum ki kim?
Kim? Ben.
Tövbe estağfurullah. Ee?
Operasyonun adı Fikirtepe Baharı olsun mu?
Olmazsa emminle köyü.
yedi Aralık iki bin on iki sinemalarında hastasıyız.